Merhaba, ben NESRİN İÇLİ. Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz uzman yaşam ve ilişki koçu Garip Özçelik. Hoş geldiniz Garip Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun Nesrin Hanım.
Rica ederiz. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii öncelikle böyle bir davet için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kendimi tanıtmaya şu şekilde başlayayım. altı yıldır bu mesleğin içerisindeyim ve bu mesleği severek yapıyorum. doksan iki doğumluyum. İzmir'de yaşıyorum ve şimdi İstanbul'da devam ettiriyorum mesleğimi. üç çocuk babasıyım. Hayallerimin peşinden koşmaya devam ediyorum ve bu yolda da yardımcı olabileceğim kadar kişi sayısına ulaşmaya çalışıyorum.
Çok güzel. Bu işe başlamanız ve gelişimi nasıl oldu acaba?
Üniversite yıllarında tanıştım. Bu işle ilgili öncelikle kendinizin gerçekten bu işi severek ve isteyerek yapıyor olmanız gerekiyor. Yani hayatınıza endekslemeniz gerekiyor. Yaşam koçluğu denildiği zaman yaşamınızı belirli bir noktadan alıp daha ileri noktaya taşımak anlamına geliyor. Ve bunu kendi hayatınızda başaramazsanız bir başkasının hayatında da maalesef ki başarılı olamıyorsunuz. Dolayısıyla buradan çıktı. Üniversite yıllarında fark ettim ve dedim ki ben e, mutluyum, iyi yaşıyorum, güzel yaşıyorum ve planlı yaşıyorum. Bunu neden daha fazla kişiyle paylaşmayayım düşüncesiyle yola çıktım. E, ve bir merkezle tanıştım. Buradan da eğitimime devam ederek işimi bu noktalara kadar getirdim.
Çok tebrikler.
Teşekkürler.
Peki işinizle ilgili hedefleriniz nelerdir?
Hedeflerim bu konuda daha ileriye taşımak ve yurt dışında da ciddi anlamda büyük seminerler vermek istiyorum bu konuyla alakalı. Çünkü insanlarımızın ciddi anlamda büyük bir enerji problemi var. Enerjilerini maksimuma çıkartma noktasında çok istekliyim ve bunu da sadece ülkem için değil, yurt dışında da bunu devam ettirmek istiyorum.
Çok güzel. Peki danışanlarınızdan gelen talepler en çok hangi yönde oluyor?
Genelde ilişki koçluğu yönünde geliyor. Çünkü ilişkiler biraz daha e, Türkiye şartlarında sıkıntılı ve problemli ilerliyor. Ataerkil bir toplumuz biliyorsunuz. E, erkeğin baskın olduğu toplumda dolayısıyla kadın biraz daha geri planda kalıyor ve bundan dolayı da ilişkilerde genelde problem çıkıyor. Çünkü tek taraflı yürütülen hiçbir ilişki asla sağlıklı bir ilişki değildir. Bundan dolayı da e, genelde danışanlarımız bayan oluyor ve ilişkiyle alakalı sorun ve problemlerden dolayı geliyorlar. Bunları da seve seve halletmeye çalışıyoruz.
Peki pandemi sürecinde e, biraz artış oldu mu danışan?
Tabii kesinlikle pandemi süreci, yani değişim e, her alanda olduğu gibi bu alanda da devam ediyor. Pandeminin hayatımıza girişiyle birlikte her anlamda olduğu gibi bu dönemde de bu alanda da ciddi sıkıntılara yol açtı. Çünkü kişiler aynı ev içerisine belirli bir süre kalmak zorunda kaldılar ve birbirlerini belki de tanımaya başladılar bu süreç içerisinde. Hiç bilmedikleri, farkına varmadıkları iş yoğunluğunda, bu tempoda farkına varmadıkları özelliklerini yeniden keşfetmiş oldular ve e, dolayısıyla birbirlerini tanımış oldular. Bundan dolayı da sıkıntılar ve problemler biraz daha artmış durumda.
Evet. Peki işinizde karşılaştığınız zorluklar nelerdir, eee, ve bunları nasıl çözersiniz?
En büyük zorluk şu, bizi psikiyatri ya da psikologlarla karıştırmaları. Biz ne bir psikoloğuz ne de psikiyatriyiz. Tamamıyla bizim işimiz çok çok daha farklı. Biz kişileri sıfır noktasından alıp daha ileri bir noktaya taşımaya çalışıyoruz. Hasta bireyleri ya da bu konuda yardıma ihtiyacı olan kişileri kesinlikle tedavi etmek gibi ya da ilaç vermek gibi asla bu tarz e, yetilerimiz yok. Biz tamamen yaşamı en iyi şekilde, en güzel şekilde, en mutlu şekilde yaşamalarını ve devam ettirmelerini sağlıyoruz.
Peki işinizin keyifli yanları nelerdir?
Keyifli yanları şu, ailelerin tekrardan bir araya gelmeleri, umutsuz, yıkılmış, bitik bir ilişkiyi alıp daha iyi bir noktaya taşımak ve bunun meyveleri olan çocuk sahibi olduklarında, bize bunun dönüşleri yapıldığında inanılmaz derecede keyif ve mutluluk alıyor.
İnsanlara yardım etmek, destek olmak.
Kesinlikle öyle. Çok inanılmaz derecede büyük bir keyif, büyük bir haz. Bu e, maddi olarak hiçbir şekilde değerlendirilemeyecek bir haz. E, onların şükranları, onların teşekkürleri, onların gözlerindeki mutluluk bambaşka bir haz.
Harika.
Bu yüzden en keyifli yanı bu diyebilirim.
Çok güzel.
İlişkileri tekrardan yeniden kurtarılabilir e, ilişkiler çünkü. Asla hiçe sayılmamalı ya da ikinci bir şansı hak ediyor her ilişki. Bundan dolayı da en haz aldığım nokta da bu.
Evet. E, peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
İnatçı bir kişiliğe sahibim. E, almış olduğum her işi sonuna kadar muhakkak götürmeyi severim ve asla yılmam. Özellikle de dediğim gibi yaptığım kendi işimde de, ilişkilerde de o işin sonunu görene kadar, o işten doğru pozitif bir yol çıkartana kadar kesinlikle inatlaşırım. Bazen danışanlarım vazgeçiyorlar. Ben artık yapamayacağım çünkü devam edemiyorum diyorlar. Çok fazla sıkıntı ve çok fazla problem. Hayır, dayanacaksın ve sabredeceksin. Çünkü sabrın sonu selamet denilen e, o söz burada çok yerinde olmuş oluyor. Neden derseniz belli bir müddet bunu devam ettirdikten sonra işlerin çorap söküğü gibi artık yavaş yavaş açıldığını görebiliyorlar. Ve karşılığında da e, eşlerinden ya da arkadaşlarından ya da herhangi bir e, ilişki durumlarından e, pozitif anlamda bir etki aldıkları zaman insanlar mutlu olmaya başlıyor ve aha evet doğruymuş diyebiliyorlar.
Evet. Peki sizce başarı nedir?
Başarı vazgeçmemektir. Başarı hayallerinin peşinden koşmaktır. Hangi iş olursa olsun, hangi alan olursa olsun, ne iş yapıyor olursanız olun, eğer istediğiniz, sevdiğiniz işi keyifle yapıyorsanız başarmışsınız demektir.
Peki sizin bugüne kadar kazandığınız en büyük başarı neydi?
Hiç asla ihtimal veremeyeceğim, e, olmaz dediğim bir ilişkiyi yeniden canlandırmak oldu. E, özellikle de her iki taraf ciddi anlamda bu konuda kararlı ve kesindi. E, bayan olan taraf benimle tanışmış vesile olarak. E, dolayısıyla bu ilişkiden Bambaşka bir yere geldik. Hem çalışmış olduğu yerde ciddi anlamda büyük bir kadem ve kıdeme atlamış oldu. Aynı zamanda eşiyle yeniden tekrardan birleşme kararı alıp ve bundan da çok güzel bir erkek çocukları oldu. Bu da işte benim dediğim gibi en keyif aldığım, en güzel olan nokta da buydu.
Sizi en çok motive eden şeyler aynı zamanda değil mi?
Aynı şekilde bunlar evet motive eden şeyler.
Çok güzel.
Çünkü işimde başarılı oldukça motive oluyorsunuz zaten. Bu da benim işimin bir başarısı.
Çok güzel. Peki işinizi gelecekte nerede görüyorsunuz?
Gelecekte işimle alakalı merkezler kurmak istiyorum. Özellikle de kadınlara ücretsiz, tamamıyla ücretsiz alanlar ve merkezler açmak istiyorum. Yani ezilen kadın profilinden çıkıp artık ayakları üzerinde durabilen güçlü kadın profillerini ciddi anlamda görmekten çok mutlu oluyorum. Ve bunun için de işimi de bu alanda kullanacağım ve geliştireceğim.
Çok güzel. Eee, peki pandemi sürecinde psikolojik açıdan en az hasarla bu dönemi atlatabilmemiz için bize tavsiyeleriniz var mı?
Şu kendilerini ve karşı tarafı çok fazla dinlememeye çalışsınlar. Özellikle çünkü bu alanda kendilerine zaman kaldığı için etkinliklerle değerlendirilebilirler. Ev içerisinde ya da gidebilecekleri bir alan varsa, uğraşabilecekleri bir alan varsa buralarla, hobileriyle ilgilenmelerini tavsiye ediyorum. Özellikle bir kulakları duymadan devam ederlerse çok daha mutlu olurlar. Aksi takdirde çok fazla dinlemek, çok fazla olayın üzerine gitmek bu dönemde çözmeye yaramayacaktır. Aksine olayların büyümesine ve sıkıntı yaratmasına sebep olacak. Çünkü bir tartışma yaşandığı zaman diğer taraf evi terk edemeyecek, uzaklaşamayacak ve o kaos ortamında, o kavga ortamında kalmak zorunda kalacak. Dolayısıyla kötü anlarını birbirlerine daha çok gösterdikleri için birbirlerinden daha çok soğuyacaklar. Bu yüzden sessiz kalmalarını, bu dönemde en azından kulaklarının üzerine yatmalarını tavsiye ediyorum. Tabii süreç uzadı. Pandemi süreci biliyorsunuz uzadı. Bir buçuk yılda kulağımızın üzerine mi yatacağız hocam diyenler olacaktır muhakkak. Tabii ki öyle değil. Doğru bildiklerinden asla şaşmasınlar. Doğru bildiklerini söylesinler fakat doğruda ısrarcı olmasınlar.
Evet. Peki izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Dediğim gibi hayallerinin peşinden koşsunlar, asla vazgeçmesinler. Ee, bazen vazgeçtiğimiz noktada bir adım daha atarsak başarıya ulaşabilecekken geri dönüyoruz. Bunu asla unutmasınlar. Yol ne kadar uzun olursa olsun, ne kadar meşakkatli olursa olsun keyifle e, yollarına devam etsinler.
Azimli ve kararlı olmak.
Kesinlikle azimli ve kararlı bir şekilde yollarına devam etsinler.
İnsan o şekilde mutlu olur.
Tavsiyem bu.
olur.
İnanılmaz derecede. Sevdiğiniz işi yaptığınız sürece, sevdiğiniz şekilde ilerlediğiniz sürece asla mutsuzluk yok bu yolda. Enerjinizi asla düşürmeyin. Çünkü enerji gerçekten insanı etkileyen bir faktör. Her noktada.
Evet.
Evrenin e, inanılmaz bir aurası var. Ne gönderirseniz size onu iki misli, üç misli olarak geri gönderiyor. Bu tecrübeyle artık e, kesinleşmiş bir olgu. Bunu birçok insan da dile getiriyor ve e, yaşanmışlığı kesinlikle var.
Evet, pozitif düşünce gücü de önemli değil mi?
Kesinlikle asla vazgeçmeyeceksiniz. Güzel düşünmekten, iyi düşünmekten asla vazgeçmeyeceksiniz. Bu zaten bizim Türk halkının özünde de var. Yani e, inancımızda da var bu. Sağ yanağınıza vurduğu zaman sol yanağınızı çevirin mantığından gelen bir özellik aslında bu. Ve bunun insana kattığı inanılmaz derecede e, büyük şeyler var. Çünkü ne kadar pozitif giderseniz, ne kadar iyi, güzel enerjiyle bakarsanız hayata, hayat da size o kadar bonkör davranıyor.
Evet, karma önemli değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Ve o pozitif enerjiyi etrafa da yayıyorsunuz.
Kendinizle birlikte tabii ki çevrenizdeki insanları da bu auranın içerisine dahil etmiş oluyorsunuz. Ve insanlar e, sizi gördükleri zaman öncelikle kendinizden başlamanız lazım zaten. Bir başkasını asla değiştirmeye çalışmayın. Değişim kendinizden başlar. Siz değiştikçe çevreniz değişir. Ne kadar e, güzel enerji yayarsanız o kadar güzel enerji de insanlar etrafınıza toplanacaktır.
Kesinlikle bu da çok güzel bir mesaj oldu gerçekten.
Kesinlikle teşekkür ediyorum.
Paylaştığınız konular çok önemli. İzleyicilerimiz size direkt olarak ulaşmak isteyebilirler. İletişim bilgilerinizi paylaşmak ister misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Ee, Instagram adresim yaşamkoçu Garip Özçelik olarak geçiyor. İnternet adresim aynı şekilde w w w nokta garip özçelik nokta com tarzında e, ulaşabilirler. Cep numaram da sanırım altyazı olarak geçecek zaten.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Programımızın sonuna geldik. Katılımınız ve paylaşımlarınız için teşekkür ederiz.
Ben de bu güzel hoş sohbetiniz için size teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizi izleyen seyircilerimize de sevgiyle kalın, e, mutlu kalın diyorum.
Teşekkürler. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.